Bunlar fotoğrafı. Orası. Abi,
Abi ne çekiyorsun ya yine?
Nasıl oldu anlatır mısın?
İş yerini kapattıktan sonra e, saat yedi buçuk sekiz sular, sularındaydı. E, evime doğru gidiyordum. Evime giderken karşıma bir anda beş altı tane çarşı merkezinde, Konya'nın Karapınar ilçesinde merkezde bir anda karşıma altı yedi tane köpeğin e, önce bana karşı hırlamalarıyla haliyle korktum. Korkunca kar, kaçma gereksiniminde bulundum. Kaçarken de arkamdan iki tanesi beni takip etti. O ara ayağım takıldı, düştüm ve başımı kaldırıma çarptım. Dolayısıyla tabii bu olaydan sonra korktuk. Hemen müdahale için çevredekiler sağ olsunlar yardımcı oldu. Esnaf arkadaşlar yetiştiler. Ee, daha sonrasında Karapınar Devlet Hastanesi'nde tedaviye gittim kendi imkanlarımla. Ee, çeneme altı dikiş atıldı, dudağıma atılacaktı, atılmasına izin vermedik. Daha sonrasında ellerimizde ve dizlerimde, kollarımda bazı yaralar meydana geldi. Ee, hastane personelinden de teşekkür ediyorum, yardımcı oldular. Daha sonrasında da e, karakoldaki emniyet güçlerimiz bize e, gerekli şikayette yardımcı oldular.